Sen bir gavatsın. Oynana goyna, oynana goyna, oynana goyna, oynana goyna, oynana oyna, oynana goyna.
Tiplere bak tiplere, zenciler. Zenci. Aa, bu uçak deseni şeyde de var.
Sonra limon ye Fatih.
Bu uçak deseni şeyde de var. İsmail'in hesapta, bu X hesabında. Nereye atlayacağız?
San Martin.
Elazar varken ne San Martin'i ya?
Ben 2 dakikaya geleceğim.
Elazar varken ne San Martin'i? Orası bizim main'imiz.
Birazdan geleceğim.
Orayı koruyacağız. Köyümüz orası bizim. İsmail atlat. Sonra limon ye, İsmail'e koy gel, oynana koyna, Ruhiye koyna.
<laughs>
<laughs>
Beyler.
Vayik lak lak.
Ananı mı orası ne birader?
Kes annesi.
Dün zaten Kazım'ı izledikten sonra çok ruhum çok açıldı yani. Kazım çok rahatladı.
Yemine gidiyor, maymunları besliyor falan. Çok güzel.
<laughs>
En sevdiğim.
Kanka benim internet gitti la. Ay, internet diyorum, şey gitti, elektrik gitti amına.
Bizim de gitti.
Ben de diyorum ben tek bu niye ses vermiyor?
I need a weapon.
Taha Taha diyorum. Ananı sikim bir de tek izlediğimi fark ettim. Ama çok güzeldi Taha.
Güzel video lan.
Ne lan?
Sen çıktıktan sonra biz dedektif izledik, gece 1'e kadar izleyecektik.
Aa, harbi çok güzeldi. Ha.
Amına elektrikler gitti aslında.
Mal İsmail gelmedi amına.
Açmadınız oğlum.
Oğlum beni çağırsaydınız belki gelirdim.
Burak bir dedi ben bir yere gidiyorum dedim.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
Sen çıkıyorsun Ali, daha da gelmiyorsun amına koyayım. Dedim ben bir yere gidiyorum bekle dedi.
Ama telefonla gelirdim.
Yo, ben öyle bir şey demedim.
Ama zaten ben çıkarsam arada bak giriyorum. Onu da telefondan giriyorum. Bakıyorum ne yapıyorsunuz diye çıkıyorum hemen sonra.
Ya sen konuşma Ali ya. Sen botsun zaten de.
Aynen baba aynen.
Ne diyor lan bu Ali Naysır'a yani?
Ben Burak FPS şeyler gelmiş Nihat'ın eski takımı.
Onları yumruklayacağız işte. FPX'lere vurursanız yumruklayın beyler.
10 FPS. Hayda. Tanıdık geldi la bana bunlar bir yerden.
Onları çok siktik biz. Zaten San Martin'de Esu'nun amına. Esu hilelerinin. San Martin.
Aha Pasajı o da orada, Pasajo.
Oğlum bunlar bir Biz şey attık, niye yemedi? Adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Bot amına. Bot vur bot.
Nerede? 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 Aa, burada, burada, burada.
Ses kas.
Basıyorum. Ha, nerede?
Sen kulaklık aldın mı kulaklık?
Oğlum bak, iki tane oyuncu kulaklığı var zaten. İkisinin de pedleri şey oldu. Böyle soyulmaya başladı.
Yakup'un anası amın anasının ama oldu.
Söylüyorum. Ciddi söylüyorum.
Hadi beyler ya, altıda SC var mı ismi o?
Var.
Revler miydi?
M2 aldım. M2 aldım. Aynı Talip abi gibi oynayacağım şimdi.
Bakalım kabul etmişler mi? Etmişler.
Tabi edecekler oğlum bizi.
Etmişler. Soğalar da geliyor. Casper yumruklamak.
Talip abiye para atacağım. Taha sen ne kadar verdin lan?
30.
Ben de 35 vereceğim.
Oo, zengin.
Ben 50 verdim.
Eyvallah Ali.
Ali Has kadronun yedek oyuncusu ha.
Tamam.
Ha, has kadroda kim var amına koyayım? Nice iyidir ya. Kral adam.
Lan İbrahim Terzi.
Ya İbrahim İter'de daha bir akademi iyi kadroya bir girsin aga. Değil mi?
İbrahim Terzi'nin anası.
Oğlum var ya, biz son ders Emre Hoca'ydı. Emre Hoca gitti. Ben de ayaktaydım.
Oo İbrahim Terzi.
Ahmet Bulur geldi bizim sınıfa. Ayakta olanların numarasını istedi gitti.
Evet evet.
Kimin numarasını?
Kimin numarasını?
Ayakta olanların numarasını istedi. Sınıfın
Ayak numarasında. Ayak numarasında.
ayak numarasını.
<laughs>
Ayakta olanların numarasını istedi.
Ya ta seninkini istedi mi?
Ayak numarası.
Evet.
<laughs>
Sınıftaki herkes ayaktaydı.
Ahmet Bot'un anasını.
Tamam, biz zaten duyduk. Dur dur dur, oturmayın oturmayın, dur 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 yaptı. Sonra bir şeyler yaptı.
Duydunuz mu siz?
Evet oğlum, duyduk. Orada Emre Hoca niye çıktı?
Şeydi lan, hastane randevusu varmış.
Emre delice gidiyor ya delice.
Bize gelmez o saat.
Emre derece delmeye gidiyor.
Hayır çıkalım hadi.
Ya beyler hadi ya, bol kursanıza gençler.
Hayat söndü.
Benim oda kartım kalmadı oğlum.
Bu arada Miramar oynayalım.
Ne odası amına koyayım?
Miramar oynarız bu arada. Ben oda falan oynamam ben. Ben Miramar oynayacağım.
Sarıyor amına koyayım. Baksana epey
Ya benim tablet nerede hocam ya?
He.
şeyler geliyor.
İbrahim Terzi nereye götürüyorsun aracı?
Böyle muhabbet ederek şey yapıyoruz ya, sarıyor ya.
Baksana Desen Bey falan filan.
Muhabbet ederek şey yapıyoruz ya.
Burak dörtlü girmiş ya, takımca girmiş amcıklar.
Hayat sen de Emre derece diyor.
Dövece onlar istedi.
Dörtlü araçta bir fight atak şunlarla ya be.
Kanka bir araç fight'ı var ya, bende M2 var amına koyayım.
Bende de 1094 var.
Onu değiştir, kötü amına koyayım.
Götüne sok.
Ama uzak mesafe için aldım.
Ben de DBS.
Ya oğlum git kar falan bul amına koyayım ya.
Buldum da almaya üşendim ya.
Mal mısın oğlum sen?
Şimdi nerede olduğunu da hatırlamıyorum.
Hadi araç fight yapalım bir ya şu pas hocalarla.
İbrahim Terzi nereye götürdü aracı orospu evladı?
Lan burada var, burada var. Uaz var.
Ama burada da var.
Hadi lan girin la oyuna.
Adam hocam.
Türkler.
Oğlum biz dörtlü oynuyoruz, dörtlü.
Tam maçımız bitsin WoW atak.
Yok.
Niye gay misin?
Miramar oynayacağız.
Miramar mı? Allah.
Bir el İbrahim Terzi gelsin, bir el sen gel.
Ya ben oynamam bırak.
Ya gelsene amına koyayım ya.
Sen ne lan?
Oy nana.
Ha, ben bundan sonra çıkacağım zaten.
Yarın geliyor kardeş.
Oy İbrahim Terzi çıkıyormuş ya.
Yarın lige ben giriyorum he.
Şöyle.
Kaç maç lan lig bilmiyorum.
Ya siktir git ha.
Yapma Ali.
Babaya sıktım oğlum.
Sıkma amına koyayım ya.
Ne olacak?
FPS'lerin main şurası ha hacı.
Picado. Picado'ya gitsene, onlar oraya atlamıştır.
Kağıdı.
Bakayım uçak nereden geçiyor. Evet, tam da Picado'ya atlamışlardır amına. Belki
Kese kağıdı ne ya?
İzliyoruz bize bakar. Botları izliyoruz. MVP var. Burak kafanı sok lan içeri.
<laughs>
yok. Şimdi araç gelecek, şimdi aracı tarayacağız.
Amcık.
Ama adam madam yok, kasmadı amına.
Night'la bana
Var var.
Ha.
burada bir tane Netflix hesabı ayarlasana ya.
Disney'e ayarlarım Disney.
Dizi palden izle.
Netflix.
Gel gel.
Neydi?
Amına kodum botu seni.
Ulti.
Bu ne ya? Hiç adam yok amına koyayım. Nerede?
Buralara girelim.
Aa,
Aa vuruyorlar lan, vuruyorlar, hayır vurmasınlar.
Buralara girelim.
bitirdi bile amına koyayım. Dadaşı.
Kese kağıdını da vurdular.
Ya, ama.
FPS Single'ı da vurdular.
Aa Picado'dan fişek attılar.
Hile adam.
Dön dön amına koyayım.
Dön dön Burak dön.
Dön dön arkamızda arkamızda. Oğlum adamlar bana...
Tamam Bayraktar Akşam 9 SC'si yapıyormuş. Kayıt yaptırayım mı?
Sus bir ya.
Ya sikrime giriyoruz biz, yapma, iki takım giriyoruz, sus.
Mavide mi pusuyor bunlar? Nerede pusuyor amına?
İsmail ben yine saat 11'e kadar buradayım abi.
Aa!
Ya şu an arabayı sikeceğim ama ya.
Oo sen gidene kadar drop'a attılar bile.
Onu yapan kimse bak yapmasın.
Oradan.
Haha.
Biz geliyoruz. Bir işaret vereyim de.
Kasar zaten amına.
Kanka hızlı bas amına koyayım ya.
Gitmiyor. Bayağı PK'dan atmışlar.
Bak onu yapan kimse, bak şunların sesini kapat ya. Taha'nın sesini kapa bak. Geliyor durmadan amına koyayım ya.
Kastı.
Atma be.
Anasını sikeceğiz şimdi. Direkt gir, direkt gir. Durmak yok, direkt gir amına koyayım.
Sağ tarafta da oğlum sağ taraf burayı boş ver. Burası dolu.
Hayır!
Lan basamıyorum lan basamıyorum lan. Arka arka arka. Oğlum şu arabayı çekin.
Arkaya var arka.
Arabayı çekin. Ya hangi salak koydu buraya?
İbrahim tut.
Oğlum ah.
Oğlum ben nasıl tutacağım?
Tut.
Beni bitirecek oğlum. Beni bitiriyor ya.
Bitirmez.
Ananı sikeyim.
Ya nereye bitirmiyor? Nereye bitirmiyor?
Burak tutsan onları.
Drop'un arkasına geç Ali.
Help. HS'si var ya.
<laughs>
İsmail sessiz sessiz her taraf.
Abi benimkisi yetişmeyecek ki zaten ben öldüm. İsmail alt kata yok ya.
Oynadılar ama.
Ya ne oynaması, adam tek kişi amına koyayım, biraz sakin ya. Bana da sis atın.
Ben kapıyı...
Sus.
Oy nere boy.
Ah!
Aga sus ta konuşuyor amına koyayım ya.
Adam Lan kapat o zaman.
Sunucudan attım hay direkt.
Mal mısın? Adam değil mi?
Şahitsiniz ha Burak. Talip abiye şahitsiniz amına koyayım. Şımarıyordu NR bot falan dedi abi, attık deriz.
Ben yalan konuşmam.
Öyle dedi amına koyayım, öyle dedi ama.
Ben de yalan. Cem.
Ben yalan konuşmam.
Hadi amına koyayım, hadi go man.
İsmail sen de araba sürme ya. Vallahi sürme amına.
Sen sür kardeşim.
Ya siktir git amına koyayım, hiç araba süremiyorsun ya.
Sen sür.
İsmail.
Ha.
Ya Taha gelmiş, hani sunucudan atmıştın?
Bu hesabı çekeyim mi? Oyna birkaç türlü.
Gelmiş amına koyayım çocuk.
Sen almışsın.
Yo ben almadım, Allah çarpsın.
Evet.
Davet eden Burak diyor.
Oğlum davet eden bırak.
Tamam o zaman önceki davetlerden geldi amına. Benim önceki attığım davetten geldi çocuk. Ben almadım yoksa.
Atma, sil.
Bak.
Ne?
Sil.
Allah ya.
Ya İsmail sen de kendi hesabına git. Bu hesapta bot gibi oynuyorsun ya.
Siktir git amına koyayım. Bir tane adamı ben vurdum.
Bot gibi oynuyorsun vallahi.
Yarrağımın kafası.
Siktir git amına, bot gibi aynı. Adam zaten bot da amına.
Hı.
Adamlar bot, biz mal amına.
Sen direkt gir deyince amına koyayım.
Oynayamadın tabii. Oynayamadın tabii.
Ya direkt gir zaten amına koyayım da orada oraya çarpmayacaktın işte. Dön dön adamın etrafında dön amına koyayım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu üstümdeki mavi mi yoksa bu mu?
Bu araç fight'a atak amına koyayım. Dur dönme yani. Durma yani. Full dön amına.
Ben araba kullanmayacağım. Ali falan kullansın onlar.
Ali de kullanamıyor.
Yok oğlum ben
Tamam sen kullan İsmail de düzgün kullan.
Hı hı.
Dikkat. Ya amına koyayım ne olacak o zaman?
kullanmadım.
Ben de kullanmam. Ben adam vurmak istiyorum amına.
İbrahim kullansın.
E İbrahim siktir git amına. İbrahim nereye kullanıyor?
Bana ne belki kullanacak.
Ver ya vereyim kullan.
Taha'yı alalım amına koyayım. Taha kullansın.
Bunu da atar. Ya al o zaman at. At bu iş İbrahim'e. Orospu evlat zaten bir de Derya diyor babasını siktir. Al şu Taha'yı.
Ya.
Al Taha'yı.
Gelsin.
Nasıl gelecek? Gerizekalı rolü mü var?
Rolü var, aldım.
Taha.
Ne?
Atsana İbrahim'i İsmail.
Ne?
Oyunda amına koyayım.
Atsana oğlum bir İsmail İbrahim'e.
Lan ne oldu? Niye beni atıyor bu mal yine?
Taha oyundan çıkıyor mu?
Ben çeksin zaman aşımı bir saat vermiş mal.
Niye çıkayım ama eksi niye boşa yiyor?
Ya mal mısın amına koyayım? Sanki rank kasıyor amına. Taç 3 eksi niye boşuna yiyeyim diyor bir de.
Ya bırak gelmesin amına koyayım ya.
Tamam ya.
Geliyorsan gel Taha, gelmiyorsan gelme.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Tamam siktir git o zaman.
Ok.
Kapat sesini, bir daha da konuşma.
Ok. Öl lan annesi adam.
Daha oyun başlamadı. Oyun başlamadı. Neyse sesi
Burak başlasın ya, başlamıyor.
Rank düşüklüğünden amına koyayım. Baksana senin kademen ne? Altın amına koyayım. Gir sonra hesabına ya.
Oğlum altın adam gelirler işte.
Mal
Altın adam, altın adam.
Ya ne altın adam giriyor? Ben güzel adamlarla oynamak istiyorum amına koyayım ya.
Bana ne?
Siktir git lan bot.
E benim amı bot. Mal amına. Altın kademesi bir platin bir elmas ama. Kim geldi ya?
Ok.
Anasını siktiğim geldi mi? He, gelmiş anasını siktiğim.
Ben.
Abi kes ya. Oynamayı bilmeyenler konuşmasın.
Aynen.
Oğlum lan Ercan'ın hesap da ya.
Çal.
Oğlum o çocuğa söyleyin. ID'sini vereyim. Onun da iki tane hesabı var.
Sen, sen onun hesabını mı çalacaksın?
Yok oğlum. Niye çalayım?
Çalıyorum, çaldım o.
Ha. ID'sini vereyim.
Ver bakayım.
Bak. 51 57
İbrahim mal amına koyayım ya.
51 51 57.
13 21
Evet.
13 29.
13 21 13 29 mu amına? Ya üf, düzgün söyle şunu ya.
51 57 13 21 13 29.
Ya başlat şunu ya hadi.
51 57.
13 21 13 29.
51 50 51 57 13 21 13 29. Kanka bulunmuyor ki. 51 57 13 21. Sen bir daha söylesene.
Başla. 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 Başla.
Bak 51 57
Evet.
13
Evet.
21
21 evet.
329.
Oyna lan oyna.
Top 1 Narkos. Bok gibi hesabım.
En azından senin hesabından iyi.
CS CS1 oyuncusu amına.
Senin hesabından iyi.
CS1 oyuncusu.
Öncü.
Hem senin hesabından iyi.
CS1 oyuncusu.
Ben senin sezon 2 masken var mı?
Benim hesabımda benim hesabımdan iyi de benim oyunculuğumdan kötü. Benim oyunculuğumdan iyi değil.
Ağlama oyna hadi ağlama.
Aynen. <laughs> Bot amına koyayım. CS1 oyuncusu.
Eee.
Sezon 5 hesabından
Eee.
O Mortal var ya Burak, o Mortal var ya,
car yapma bunu.
Heh.
o da CS1 oyuncusu. He.
Bak hele top vallahi CS1 oyuncusu amına.
Ay, orta Teklon'un oğlum ben onunla beraber başladım oyuna.
Ali.
Mal mısınız siz?
En fazla leş 18 bot amına.
Ali.
Oğlum nereye Çakır'ı diyorsunuz değil mi siz?
Ne çakır ya?
Hadi başla.
Tamam ben.
Taha'yı al başla.
Ya gelmiyor oğlum, gelmiyor.
İbrahim nereye çıktın lan amına soktum.
Başlat o zaman hadi, 3 kişiyiz hadi.
Tam başlamaz. Kademe düşük amına koyayım hepinizin ya.
Ya seninki sanki çok yüksek ya.
Ya yüksek amına koyayım en azından.
Oha elmas oğlum.
Ya tabi.
Sen ne diyorsun?
Amına kodum botu.
Sen ne diyorsun oğlum böyle ya?
CS 1 oyuncusu amına.
Ya sen sezon 5 hesabından bana laf yapıyorsun.
Ercan, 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 Ercan CS 1 oyuncusu.
Kes ya.
Evet.
5. sezon oyuncusuyum, konuşma.
Ya bir siktir git, ben de dördüncü sezon oyuncusuyum.
Sezon 5
Aa, bakabilirsin kardeşim, bak bakabilirsin, bak o gösteriyor, bakabilirsin.
Aynen.
bakıyoruz zaten sezon 5 yazıyor mal.
İsmail bakabilirsin.
Vay, Noisy ile şey mi oldun sen kardeş?
İsmail bakabilirsin.
Botlarla olmuyoruz.
Ben de İsmail.
İsmail bakabilirsin.
Tamam
Kaçıncı?
Tamamdır
TR.
Bak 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 dördüncü sezon oyuncusu.
dostum. Tamam, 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 tamam.
11 maçta 39 leş almışım ilk sezonum.
He baba he aynen bu.
3 4 4 KD'm var.
6 5 yıllık oyuncusun.
Ya
5 yıllık oyuncusun.
Sen kaç yıllık oyuncusun?
sezon 5 hesap, sezon 4 hesabını.
6 yıllık.
Aynen 6 yıllık oyuncusun. Siktimin malı, bu hesabı önceden amcan kullanıyordu amına.
Oğlum
Mal amına koyayım ya. Benim hesabıma baksana yarramın kafası sen.
ya oğlum
Lan amına kodumu sala. Önceden amcan kullanıyordu.
Bir sürü hesap değiştirdim abisinin gulu.
Aynen bir sürü hesap değiştirdim ona. Bir tane hesap değiştirdi amına.
Aynen.
Bak hele önceden amcası kullanıyordu hesabı amına.
Aynen. Siktir git lan.
Evet, önceden amcan kullanıyordu amına koyayım.
Ay, evet amcam kullanıyordu. Sikim mi kalktı ne oldu?
O zaman
Sikim mi kalktı?
oğlum ben
Sikim mi kalktı?
boş yapma, boş yapma o zaman.
oyunu betadan beri oynuyorum. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Boş boş
Siki kalktı.
Lan eşleşmeden geldim geldim çıkın lan eşleşmeden.
boş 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 yapma o zaman İsmail amına.
Tamam düştüm.
Beşinci sezon oyuncusuyum diyor. İkinci sezonda amcası oynamış amına.
Tamam düştüm.
Ay, siktim balına bak, daha konuşmayı bilmiyor.
Desene tamam düştüm hadi.
Herkes konuşmayı bilmiyor.
Hadi tamam düştüm.
Oy, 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 oy.
<laughs>
O ne ya? O ne ya? Engelli belirtileri mi? Ne o?
Ben nereye açıyorum?
Aynen. Sende bu var mı?
Evet o hesaplı o kadar.
He. Var mı?
Bu var mı?
Var mı oğlum?
Anca Mighty oğlum, anca Mighty. Anca Mighty.
Ben de neredeydi lan o?
Nadir var mı senin Nadir?
Bakalım Nadir. Nadir bir şeyler oynuyor.
Nadir bir sik yok ya.
Tamam İsmail. Senin hesaptan daha iyi ama.
Aynen. Nadir olarak mı?
Amcası oynamış amına.
He, amcasının hesabıymış. Burak öyle diyor.
Amcasının hesabı oğlum, amcasından aldı.
Evet amcamın hesabı.
Burak senin taklidini yapayım bak.
Ne siktir git ya.
<laughs>
Burak'ın taklidi bu amına koyayım.
Aynısı ha, aynısı. Ne eksik ne fazla.
Bu.
<laughs> Ne eksik ne fayda. Bak bak.
Ha, öyle mi oldu oğlum?
Aynısı ha,
Oğlum.
Taşak kebabı Burak ve amcasının taşak kebabı.
aynısı.
Burak Victor yapıyor bize. <laughs>
Onu hızlı yapsana Burak. Onu hızlı hızlı yap.
Benim hesaba geçiyorum Burak, başlatma.
Ben de işe geliyorum o zaman. Sayın Serbest Sayar. Ayrılmak istemem sen.